Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Ee, Şahin'imle şu an Ankara otobanındayım. Devam ediyorum. Ee, birisi yorum yapmış. Şahin yüz on kilometrenin üstüne çıkamaz, yüz yirmi kilometrenin üstüne çıkamaz. İşte demiş ki yüz kırktan sonra araba yerden kesiliyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamam, bu araba o kadar kaliteli bir araba değil, iyi bir araba değil. Ama kimsenin malını kötülemeye de kimsenin hakkı yok. Şimdi ben size bunu göstereceğim. Bakın kilometre. Şu trafik açılsın, otobandayım şu an arkadaşlar. Hazır otobana çıkmışken o yüz kırk yapıyor mu yapmıyor mu onu da görelim. Ha, canımı yolda bulmadım. Şahin yüz kırkın arabası değil, yüz ellinin arabası değil, onu biliyorum. Onun farkındayım. Ama o kadar bildiğiniz gibi sandığınız kadar da kötü dandik bir araba değil. Şahin'e binmeyen Şahin'i, Şahin hakkında yorum yapıyor. Bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Şimdi şu trafik açılsın. Bakalım yüz kırka çıkıyor mu çıkmıyor mu? Veya yüz kırka çıkıp da yoldan kesiliyor mu kesilmiyor mu? Şu önümdeki Volvo ile tabii ki de ben kıyaslamıyorum. Veya onun önündeki Honda Civic, Mercedes ile kıyaslamıyorum. Ama bu araba on bin liralık araba, onlar iki yüz üç yüz bin liralık araba. Kıyaslamak tabii ki de saçmalık ama yani yüz kırkı da yapar. Ve yoldan da kesilmiyor. Şahin öyle sandığınız gibi o kadar kötü bir araba değil arkadaşlar. Ha, kasası sağlam değil. Doğru. Karoseri sağlam değil. Yarım şase diye geçiyor ama bu yaştaki arabaların, bunun emsali arabaların çoğunun şasisi aynı şekilde arkadaşlar. E şase dediğin nedir? Çelik ya. O zamanlar yapılmıyormuş. Şimdi başlayalım bakalım. Şöyle yavaştan. Şöyle hızımı göstereyim. seksen, yetmiş pardon. Şimdi yüz on. yüz onun üstüne çıkıyormuş demek ki. Gördüğünüz gibi. Trafik aksa daha çok basacağım da şu an trafiği tehlikeye atmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle yolu da göstereyim. Şu an yüz onla gidiyoruz.
Şimdi yol açıldı. Bakalım yüz kırk yapıyor mu yapmıyor mu Şahin? Veya yüz kırk yapınca yerden kesiliyor mu kesilmiyor mu görelim. Şu an basmaya başladım. Evet, gördüğünüz gibi şu an yüz kırkta hiç de yoldan kesilmiyor. Hatta yüz elliye geldi. Gördüğünüz gibi gidiyor. Evet, bu kadar. Yavaşlayacağım şimdi. Canımı yolda bulmadım ben. Ne olur ne olmaz. Altındaki dört teker. Ama binmediğiniz arabaya lütfen yorum yapmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.